Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Google'ın son çıkarmış olduğu yapay zeka modeli olan Gemini iki nokta beş Flash modelini inceleyeceğiz. Eğer son videomu izlediyseniz son videoda ChatGPT'nin ardı ardına çıkarmış olduğu modelleri incelemiştik. O üç, O dört mini gibi modelleri inceledik. Ondan çok kısa bir süre sonra Gemini iki nokta beş Flash modelini yayınladı. Makalede yazdığı üzerine hız ve maliyet öncelikli muhakeme yeteneklerinde önemli bir yükselme sunduğunu söylüyor. İddiası bu. Zaten hız isminden de anlaşılacağı üzere birinci parametresi, maliyet olarak da uygun olduğunu söylüyor. Tabii ki A P I kullanımında vesaire. Token başı maliyeti daha ucuz ve şunu da iddia ediyor. Geliştiricilere düşünmeyi açma ve kapatma yeteneği veren ilk tamamen hibrit muhakeme modelimizdir diyor. Yani bunu da şöyle göstereyim. Burada Thinking modu kapatıp açabiliyoruz. Bundan bahsediyor aslında. En önemli özellikleri dediğim gibi hız ve maliyet odaklı olması. Burada bir tablomuz var. Burada bakarsanız token kullanımında en ucuz olan model olduğunu görebilirsiniz. iki nokta sıfır Flash daha ucuz ama hani o da Gemini modeli. Normal olarak daha alt bir model olduğu için daha ucuz. Ama mesela OpenAI'ın da daha ucuz maliyet odaklı çıkardığı O dört mini modeline bakarsanız arada ne kadar fark olduğunu görürsünüz. Burada oransal olarak matematik oranı var. Bilim kısmında ne kadar başarılı oranlar var. Ve bu oranların hemen hemen hiçbiri kötü oranlar değil. Bakabilirsiniz. Yani en iyi olmadığı alanlar var. Mesela bilim kısmında Grok'un oranı daha iyi. OpenAI O dört mini'nin oranı daha iyi ama genele vardığınız vakit Gemini'nin iddiası şu. Şu ana kadar yayınlamış oldukları en fiyat performans modeli bu. Hatta burada da okuyabilirsiniz. En uygun maliyetli düşünme modelimiz diyor. Fiyat performans oranı en iyi model model olduğunu da söylüyor tabii ki. Grafiğe bakarsanız Gemini iki nokta beş Pro daha üst kısımda. Ama fiyat performans olarak dediğim gibi en iyi model Gemini iki nokta beş Flash. Bugün sizlerle birlikte bu modeli test edeceğiz. Bugün oyun odaklı gitmeyi düşünüyorum. Bakalım JavaScript oyunlarını nasıl kodluyor? Ne kadar sürede kodluyor? Mesela buradan hazır promptlar vermiş. Belki bunlardan birini de test ederiz. Bunlara kısaca cevap verir muhtemelen. Hızlıca yani. Hazırsanız videonun pratik kısmına geçelim. Şimdi Gemini'nin ana sayfasını açtım. Daha doğrusu chat sayfasını açtım. Bu sağ kısımdan Gemini iki nokta beş Flash Preview kısmını seçiyorsunuz. bir milyona kadar ücretsiz kullanabiliyoruz bunu. Yani bir milyon token kredimiz var. Daha önceki yapay zeka videolarımda test ettiğim Mario oyununu yine burada test etmek istiyorum. Bakalım bize nasıl bir çıktı verecek. Yine tek bir file içinde bana H T M L, C S S, JavaScript kullanarak bir tane basit bir Mario oyunu yapmak istiyorum. Run dedim. Bu arada şu an Thinking modda yapıyoruz bunu.
En alt kısımda token count yazıyor. Burada ne kadar token harcadığımızı ve ne kadar kredimiz olduğu gördüğünüz gibi yazıyor. Bakalım bize güzel bir kod verecek mi? Burada sesleri ayarlıyor. Yani görünüşe göre bayağı bir kod yazdı. Çıktıdan umutluyum açıkçası. Güzel bir şey verebilir. Ve bence hızlı da yazıyor. Zaten modelin kullanım amacı aslında bu. Flash isminde. Evet, kodlama kısmını bitirdi. Bayağı uzun bir kod yazdı aslında. Şöyle göstereyim, kaydırayım size de. Eğer başarılı bir sonuç verirse çok iyi olur bence. Visual Studio Code'umu açıyorum. Daha önceden oluşturmuş olduğum index nokta H T M L dosyasına kodumu yapıştırıyorum, kaydediyorum ve go live diyorum. Ben neredeyim? Mario nerede? Aslında bayağı güzel bir oyun yapmış gibi duruyor. Gerçekten yani bayağı detaylı bir oyun yapmış. Ama Mario nerede? Mario olsa iyiymiş be. Ya Mario yapsa bence gerçekten çok başarılı. Güzel güzel yapmış. Ama bence yine de bir Optimus Alpha değil. Sağ üst köşeden Optimus Alpha'yı incelediğimiz videoya da ulaşabilirsiniz kartlardan. Çevreyi gayet güzel yaptı. Platformlar gayet güzel. Seviye seviye. En sona da hatta bir tane bayrak koymuş. Muhtemelen ona erişince kazanıyoruz. Sadece Mario'yu koymamış. Bir de sağa kaydırınca platform oynuyor. Bir şeyler oluyor. Yani kötü bir çıktı değil. Ama beklediğimiz kadar da iyi değil. Şimdi başka bir prompt deneyelim. Bir web sitesi yaptırmasını isteyelim. Bunu da daha önceden kullanmıştım. ChatGPT O üç modelini test ederken bunu kullanmıştım. Yine kullanalım. Hem böylelikle adil olmuş oluyor. Bu oyun içinde tam on iki bin token harcamışız. on iki bin küsür token. Bakalım web sitesi için ne kadar harcayacağız. Tabi dediğim gibi JavaScript ile oyun yapması aslında aşırı basit bir şey değil. Uğraştırıcı bir şey. Yine de muhtemelen parça parça tarif etseniz size bayağı bir zaman kazandırır. Çünkü şöyle düşünün. Ben bunu tek bir prompt ile yapıyorum. Siz parça parça anlatsanız muhtemelen çok daha iyi bir sonuç alırsınız. Ve bu da sizi çok büyük bir zaman kaybından kurtarabilir. Bence Google ileride en iyisi olacak bu işin. Kendi görüşüm. Yapay zekada en iyi bence Google olacak. Web siteyi kodluyor. Bu arada Google'ın O üç modelini incelediğim videoyu da aynı şekilde kartlara koyarım. Onu da izleyebilirsiniz. Hem böylelikle aralarındaki farkları daha net görmüş olursunuz. Şunu söylemek istiyorum. Bence hız olarak gerçekten de hızlanmış duruyor. Daha önceden de test etmiştik. Bu kadar hızlı değildi. Gerçekten hızlı yazıyor kodu. Takır takır yazıyor yani. Bir de uzun yazıyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bakalım bunda nasıl bir sonuç alacağız. Verdiğim prompt aslında bayağı detaylı bir prompt. Uzun bir prompt. Kopyaladım. Bitirdi. Bayağı bir token harcadık. on iki bin oyun için harcamıştık. on sekiz bin küsür de web site için harcamış olduk. Geldim buraya yapıştırdım. Go live diyorum. Evet, böyle bir web site yaptı ama landing page nerede? Landing page'i gözükmüyor veya burada bir Sanki metin de var aslında. Şöyle bakalım F on ikiden. Aa, muhtemelen anladım, tamam. Buraya bir animasyon yapılmaya çalışmış. Opacity'si sıfırlanıyor. Muhtemelen açılınca hani gelecek geri. Tekrar bir olacak. Ama biz şimdilik bunu kaldıralım. Bu animasyon da başarısız olmuş çünkü. F beş çekelim. Tekrardan bir şans daha verelim ama yapamadı. Ama şunu söylemek istiyorum. Web siteyi daha incelemedik ama görünen kısım ChatGPT O üçten daha iyi. Onu söyleyeyim. Ben şimdi opacity'yi kaldırdım. Şunu alta atıyorum. Hatta kapatayım. Bu şekilde inceleyelim. Landing page'i fena değil. Sade bir landing page. Burada güzel bir About Me kısmı var. Burada services var. Neler yapabildiği. Bu web site bir tane yazılımcının web sitesi gibi düşünebilirsiniz. Burada portfolyo kısmı var ve burası çalışıyor. Bence gerçekten güzel ve ChatGPT'den daha başarılı. Ona da bir göz atmanızı öneririm ama Gemini iki nokta beş Flash modeli ChatGPT'nin O üç modelinden daha güzel web site oluşturdu diyebiliriz. Şuraları vesaire olması gayet güzel. Hatta burada müşterilerin söylediği, yani testimonial denen kısım da var ve gayet güzel. Hem tasarım olarak hem işlev olarak gerçekten güzel bir web site yapmış. Bu sonucu beklemiyordum açıkçası. Hatta oyun kısmı da O üçten daha başarılı. Ama sadece Mario'yu oluşturmuş. Mario'yu oluştursa oyun kısmında da ChatGPT O dört mini'den daha başarılı diyebiliriz yani. Gerçekten web siteyi güzel yapmış. Bu kadarını beklemiyordum. Hatta bir tane de şey yapalım. Thinking modu kapatıp deneyelim. Bir de ne yapalım? Daha basit bir oyun olan yılan oyununu yapmasını isteyelim. Run dedim. Bu sefer Thinking mode kapalı. Cidden çok şey fark etti. Şu an çok çok daha hızlı yapıyor. Thinking modu kapatınca çok daha hızlı bir şekilde kod yazmaya başladı. Evet, bitirdi. Şu an kodlamayı bitirdi. Thinking mode kapatınca çok daha hızlı yazdı. Geliyorum bunu da index nokta üç nokta H T M L dosyama yapıştırıp kaydediyorum. Ve go live diyorum. Tamam. Gayet güzel aslında. Başarılı. Bence bunu güzel yapmış. Gayet güzel yapmış. Elmaları yedikçe boyu büyüyor yılanın. Bundan da tam puan, aslında tam not verebiliriz. Hani arka planı vesaire biraz daha düzgün yapabilirmiş. Çünkü Optimus Alpha ile oluşturduğumuz yılan oyunu biraz daha güzeldi bence estetik açıdan ama bu da hiç fena değil. ona onda on vereceksek bu da onda dokuz diyebiliriz. Çünkü bütün dinamikleri gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Aslında bu videoluk bu kadar. Şöyle yanalım. Burada skorunuzu gösteriyor. Bu videoda da Gemini'nin son çıkarmış olduğu iki nokta beş Flash yapay zeka modelini test etmiş olduk. Videoları lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve istediğiniz video fikirleri varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.